Amerika'da faiz indirimi beklentileri, Fed'in bağımsızlığına ilişkin endişeler ve yatırımcıların yanı sıra Merkez Bankası'ndan gelen güçlü taleple tetiklenen son yükselişinin önümüzdeki haftalarda fiyatları yeni rekorlara taşıması muhtemel. Analistler Salı günü saat 17 itibarıyla 3527 dolar ile rekor seviyeye ulaşan spot altının yakın ve orta vadede 3900 dolar hedefine ulaşacağını, ekonomik ve jeopolitik belirsizliklerin devam etmesi halinde ise 2026 yılında 4000 dolar seviyesini test etme potansiyeline sahip olduğunu öngörüyor. Analistlere göre altın bu yıl %34'ten fazla değer kazandı ve analistler 2025 ortalama fiyat görünümünü Ocak ayında ons başına 2756 dolardan Nisan ayında 3065 dolara ve en son Temmuz ayında 3220 dolara yükselttiler. Fed Başkanı Powell'ın artan istihdam risklerini kabul etmesi, finans piyasalarının Eylül ayında faiz indirimine gitmesine yol açtı. Donald Trump'ın Ocak ayında Beyaz Saray'a dönmesinden bu yana dolar yaklaşık %11 değer kaybetti. Doların değer kaybetmesi, dolar cinsinden fiyatlanan altını diğer para birimlerini elinde bulunduranlar için daha ucuz hale getiriyor. Bu arada Trump'ın Powell'a yönelik eleştirileri ve Vali Lisa Cook'u görevden alma girişimleri, Fed'in bağımsızlığına ilişkin endişeleri artırdı ve daha fazla altın alımına yol açtı. Altının cazibesini artıran diğer faktörler arasında Orta Doğu'dan ve Rusya ile Ukrayna arasındaki güvenlik endişeleri ile özellikle gelişmekte olan ülkelerden gelen merkez bankalarının talebi yer alıyor. Bunlar arasında Çin Merkez Bankası'nın Temmuz ayında rezervlerine 9. kez altın eklemesi de yer alıyor. Dünya Altın Konseyi verileri, merkez bankalarının önümüzdeki 5 yıl içinde dolar rezervlerini azaltırken rezervlerinin bir kısmını altın olarak tutmayı planladıklarını gösteriyor. Deutsche Bank'ın kıymetli metaller analisti, yükselen altın fiyatı ile merkez bankalarının birikimlerinin birleşimi, bazı merkez bankalarının rezervlerindeki altın paylarının hızla arttığı anlamına geliyor, dedi. Altın destekli EFT'ler de önemli girişler gördü. Dünyanın en büyük fiziksel destekli altın EFT'si olan SPDR Gold Trust, elindeki varlıkların bu yıl şimdiye kadar %12 artarak 977 tona yükseldiğini ve Ağustos 2022'den bu yana en yüksek seviyeye ulaştığını açıkladı.